Burası çok mezbelik, çöplük gibi bir yerdi.
Evet.
Evimiz önümüz zaten. Buradan çamurdan geçip gidemiyorduk.
Aha.
Belediye daha önce park olması için müracaatta bulunduk, kabul etmediler.
Aha.
Sonra kiralama talebinde bulunduk. Bize kiraladılar 3 seneliğine.
Evet.
Fakat bir sene sonra yan komşudan bir husumetim varmış belediyenin. O yüzden sözleşmeyi iptal ettiler.
Evet.
Ondan sonra ve gelip şu sınırımı dahi yani buraya yukarı masak çay, bu iskemle koyuyorduk. Konu komşu oturuyorduk, çay içiyorduk yazları.
Evet.
Şu merdiveni de yaşlı insanların insin diye yapmıştık.
Evet. Evet.
Ondan sonra dün evde yoktuk zaten. Resmi bir tebligat da olmadan gelip yıkmışlar.
Evet.
Hatta şu sınırda en fazla işgal dedikleri onların bir 10 santim işgal vardı.
Evet.
Resmi tebligatta bile bulunmadılar.
Evet efendim. Neler yapmışlar efendim burada?
Burada benim sınırda kısmı yıkmışlar. 20 senedir kullandığım bir garaj vardı, onu yıkmışlar. Orada bahçe malzemeleri vardı.
Evet.
Yani kimseye zarar olmayan bir şeydi esasında.
Bu da merdiveni ve çitleri mi yıkmışlar efendim?
Evet. Evet.
Çitleri yıkmışlar. Bunları. Bunları yıkmışlar.
Şu zaten benim sınırımdır şurası.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Efendim meyveler de zarar vermiş, sebzeler de zarar vermişler herhalde.
Tabii tabii bak çiğnemişler, soğanları çiğnemişler. Dereotlarına basmışlar.
Evet.
Tabii oraya maydanozlar çiğnemişler.
Siz burada değildiniz herhalde efendim, değil mi?
Yoktuk burada. Ufak kızım doğum yapmıştı, oradaydık.
Sonra nasıl fark ettiniz? Sonra geldiniz, ne hissettiniz efendim?
Komşular aradılar bizi. İnsan tabii ki bir anda yıkılıyor.
Komşu aradılar. Evet, komşu aradılar. Sonra ne yaptınız sonra? Kameralara mı baktınız efendim?
Geldim kameralara baktım.
Ne oldu efendim?
Gelmişler. Evet, kapıyı bile çalmadan yıkıma girmişler.
Evet.
Halbuki insan bir kapıyı çalar veya telefonum var esasında. Buraya bakan ki Yücel Bey var. Onda telefonum vardı benim. Arayabilirdi beni.
Evet.
Arama, telefonla aramadılar.
O şekilde.
Yıkmışlar gitmişler, evet.
O şekilde yapmışlar. Şimdi nukleer maddi zararınız ne kadar efendim burada şu an?
Vallahi benim maddi zararım buradan nereden baksanız 20 bin lira civarında.
20 bin lira civarında.
Evet.
Siz tüm bunları, çitleri, merdivenleri niçin yaptırmıştınız efendim?
Bu merdivenleri burada bizim yaşlı komşularımız var.
Evet.
Rahat inip çıksınlar diye yapmıştık.
Evet.
Çitleri de ekilen sebzenin içine hayvanlar girmesin diye, kedi köpek.
Evet.
Onun için yapmıştık.
Evet. Bunu yapan kim efendim?
Bunu yapan Sarıyer Belediyesi.
Sarıyer Belediyesi.
Evet.
Yani efendim Sarıyer Belediyesi sürekli bunu yapıyor mu? Hani diğer başka yerlerde de kulağınıza geldi mi efendim? Gördünüz mü ya da?
Yapıyorlar, yapıyorlar. Sanki yani bir de öyle bir şey ki sanki düşmana geliyormuş gibi yani. Düşünün yıkmayı, şuradaki ufak bir iskemleyi bile gitmişler buraya koymuşlar yani.
Evet.
Düşünün o kadar kadar.
İşgal ettiğini iddia ediyorlar değil mi efendim?
Evet, evet.
Halbuki siz burada neler yapıyorsunuz?
Halbuki açık yani.
Meyve sebze ekiyorsunuz.
Tabii meyve sebze ekiyoruz.
Evet.
Yazın domates, biber domates. Kışın işte ıspanaktı, maydanoz, dereotudu. İçinde meyvelerimiz var. Ektim aşağı 10 tane meyve ektim içine.
Evet.
Ondan sonra. Yani burayı bu şekilde düzeltmiştik. Daha önce burası çöplüktü.
Yani anlayamadınız yani ne olduğunu.
Ben burada 3 kamyon harfiyat attırdım.
Evet. Anlayamadınız yani ne olduğunu.
Anlayamadım, anlayamadım. Evet.
Anlayamadınız yani. Peki ne yapılmasını istiyorsunuz efendim? Neler söylemek istiyorsunuz? Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne olsun, ne bileyim belediye olsun, neler söylemek istiyorsunuz efendim?
Vallahi gelip bu konuya el atmalarını, ilgilenmelerini.
Evet. Evet.
Tabii ki bizim de burada zarar da önemli değil. Manevi açıdan bir yıkım oldu bizim için.
Evet.
Gerekli gerekiyorsa yapmasını istiyorum yani. Yani bir yerde esasında belediye park yeri gibiydi yani.